Selamlar YouTube, GTA 4'ün 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir kamerayla giriş yapayım dedim. Umarım bir sıkıntı yaşamadan, kamera donmadan kaydı tamamlayabiliriz. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız Faustin'le çalışmaya başlamıştık. Yani neydi o itin adı? He, Vlad. Vlad'ı öldürmeyi başarmıştık. Gebertmiştik onu, Tahtalı köye yollamıştık. Ve Faustin'le o vesileyle tanışma fırsatımız olmuştu. Bugün bakalım başımıza neler gelecek. Oyun hakkında dediğim gibi en ufak bir bilgim yok. Hani hikayenin gidişatı hakkında. Bakalım neler olacak abi. Şöyle kulaklığın birini, hatta şunu, şöyle kamerada biraz şey dursa en azından. Şey yapacağım. Ya bu kamera kulaklığa bir türlü alışamadım ki ben ya. Neyse. Oyunumuza geçelim. Uykudan yeni uyandım. Sesim gidebilir. <laughs> Esneyebilirim. Hoppa, hadi bakalım. <clears throat> Dediğim gibi. Bakalım Faustin'le başımıza neler gelecek. Bu arada bilgisayar kulaklığından kurtulacağım. Biz bu görevi yapmamış mıydık ya? Yapmıştık diye hatırlıyorum. Bakalım, bakalım. Bu arada çelik yelek almıştık geçen bölüm. O yüzden. Little abimiz bize mesaj göndermiş. Ne haber, döner mi? Aynen. <laughs> Niko ben kendi gerçek kötü adamlarla muhatap oluyor. Adam komple bir Don Kişot, gel gör. Bir ara halde gömdüm. Abi sen ne diyorsun ya? Gözünü seveyim. <laughs> Sen ne anlatıyorsun kral? Hop. Oyunu bir yeni açınca bir kendine gelmesi sürüyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim, bekleyelim, bekledik. Tamam. Şimdi bu bölüm yan görevde, yani Little abimizle mi görüşüyor? Abi şu oyun ne kadar, araba ne kadar Şahin'e benziyor ön tarafı ya. Little abimizin yanına mı gitsek yoksa Faustin'e devam mı etsek? Ona pek karar vermedim. Bence bir Faustin'e gidelim. Faustin'in yanına gidelim. Roman'ın iyi olduğunu bir görelim abi. Bu arada şunu bir işaretleyeceğim. Çok uzak değil evi ama yine de işaretleyelim. Haydi. Ya şimdi kamerası çekmenin şöyle bir sıkıntısı var. Kendine gelir herhalde birazdan. Kamerası çekmenin şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Hani ara sahnelerde susuyoruz, yeri geliyor işte oyunu izliyoruz. Hani sanki yokmuşum gibi hissediyorum bunu şeyi kendimi.
Okay, nema problema.
O yüzden dedim kamerayla çekelim.
Hey, Dimitri, I took care of that thing for you. Very good.
Umarım bir sıkıntı yaşamadan da videoyu sonlandırırız.
I'm proud of you.
Mikael biraz iyi birine benziyor ya şeye göre. Faustin'e göre daha sakin.
Dimitri, thank you for taking care of that thing for me.
No problem.
Dimitri, Dimitri, hey, meet my girl Natasha.
Oh, my pleasure.
To meet you.
Bu arada bir ara bizim Niko'ya da şöyle güzel bir takım çekelim ya. Yakışır krala.
Mikhail.
Hey, my brother Nico. Good. Sit down. Have a drink.
Bir dakika, bu adamın adı Faustin değil miydi?
Move up, ladies. Move up.
Mikail miymiş?
Mikhail, we have something we need to talk about.
Okay, you can have beer. I'll take Katrina. Come on. No big deal.
Not that. In private. Girls, can you give us a minute, huh? Please.
Okay. Get out of here. Keep it warm. I won't be too long.
Ben elemanın adını Faustin olarak Faustin zannediyordum.
So, what is it?
Mikail miymiş ya? Bu arada dediğim gibi videoları stokladığım için arkadaşlar.
We got police trouble. Feds or someone are all over us.
Hani bir video ile diğer video arasında birkaç gün dönüyor.
Sergei told me that the penalties in the courts told him they've been authorized to tap our phones and they know about the pot we stole.
Birkaç gün oluyor. O yüzden hikayeyi yeri geliyor bazı kısımlarını unutabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Who is the rat?
It's no one. It's just the way we've been behaving. Making too much noise. This was inevitable. We're going to have to calm things right down for a while.
It's that fucking guy, yeah. I know it is. I saw it in his eyes. You know? That guy. That guy who bought the coke. But he didn't buy the pot.
That's Lenny. He's my cousin's boyfriend. It's not him. Yes, he's a moron. Yes, but he's okay.
I don't trust him.
What? I just told you.
He knows too much.
Oh.
You, kill him.
Are you sure?
Sure? No, I'm not. Right now I'm wondering if it's him or you. It could be you.
Think for a second.
Bizi hain mi zannediyorsun?
This has been going on for months.
Geri zekalı mısın oğlum sen?
Think! Look where your thinking has got us. You were in charge of security. Good job. Well done, Dimitri. You pathetic idiot. You, <clears throat> prove you're loyal. Go and kill the guy.
Bağlılığını ispatla.
Don't question my loyalty.
Then don't question my orders. He lives on Guantanamo Avenue in Bohan. Head up there and call me. Me personally, when you get there.
Mikhail, please don't do this.
Shut up. Shut the fuck up.
I'm begging you.
I said shut the fuck up.
Please don't do this.
Go. Why don't you listen?
You want to play games? This is not a game.
Hey, give me a break.
You have to play by the rules.
Stop. I said stop.
Biz gidelim, görevimizi yapalım. Onlar bir tartışa dursun abi. Benim araba buradaydı kral ya. Ha, şura çekmişler. Bir ufak bir performans sıkıntısı başlamış yine. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Buna da şükür. <laughs> Vallahi buna da şükür. GTA 4'ümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada hikaye açılmaya başladı, fark ediyorsunuz değil mi? Hani büyük adamlara çalışmaya başladık, önemli işleri yapmaya başladık. En azından artık taksi sürmüyoruz. Bence bu da çok önemli bir ayrıntı. Cezası artık anam. Hayır.
Sit on my knee, Cherry Blossom.
Mom, that hurt!
Yeşil yanıyor. Geri zekalı mısın sen ya? Neyse. Evet, köprüden geçiyoruz. Dayıcım niye frene basıyorsun ki, ben onu anlamıyorum. Bu arada köprüden para vermeden geçerseniz peşinize polis takılıyor abi. Köprü parası 5 papel. Abi sen gerçekten aptalsın ya. Hadi abicim. Ya ama ben... Ay annene tükür. Aa. Ya kaynak yapıyordum. Niye peşime polis takıldı ya? Ha, bu oluyor mesela hani. En azından göstermiş olduk. Faustin'a bak. Faustin kim abi peki?
Mr. Faustin, you want to call this off?
No, I never change my mind. I've heard he's at the Guantanamo Avenue station.
Tamam, adam kararlı.
Go to the platform and get rid of that rat.
Git diyor, öldür diyor.
Shut up, Dimitri! For the last time!
Adam kararlı abi. Lenny'nin işini bitireceğiz. Lenny ihanet etmiş bizimkilere. İhanetin nedeni değil sonucu olur. Gidelim ihanetin bedelini ödetelim. Şuradan mı çıkacağız? Yukarıda gösteriyor. Buradan değil. Şuradan mı çıkacağız? Çık şuradan oğlum. Bebeğim çık şuradan.
Dur şurada. Heh, çık. Tamam, buradan değil demek ki. Tamam, okey. Okey, zorlamaya gerek yok. Buradan da değil. Şöyle bir etrafında dolaşalım ya. Çıkabileceğimiz bir alan yok mu? Şurası çıkılabilir gibime geldi. Yok, buradan da değil. Nereden çıkacağız abi? Niye? Şu metronun üstüne mi çıkacağız acaba? Dur bakalım bir. İşte üst geçidin üst taraf, üst geçitte olabilir eleman. Bir oraya bir çıkalım. Çeyiş noktası. Ha, buradaymış lan. Tamam. Ha, ben neyi zorluyorsam. Basit düşüneceksin bazen.
Eleni, Mikhail Faustin don't like you no more. It's nothing personal.
Faustin ain't nobody. Fuck off!
It's enough of a somebody to get you killed.
Do what my papa...
Abicim. Lan oğlum şu silahı sen.
Good boy. Never die.
My father Kenny Petrovich.
Şuradan indi herhalde. Aa, polis abi bir sal beni ya. Vallahi seni öldürmek istemiyorum. Sal beni. Bana kendileri ateş etti. Şunu çek. İt ne oluyor? Sen nereye kaçıyorsun sen? İn arabadan. Hangi ara kilitledin onun bunun çocuğu ya? Aha. Kaydet. Şu taksiden uzarız buradan. Yavrum bin şuna. <laughs> Lan bin. Hop, İlk gerçek vukuatımızı gerçekleştirdik bu arada. Faustin Reis'e dönelim. Muştusunu verelim abi. Ulan Uzi'nin mermisini harcadık boş boş ne ya. Pompalı öldürseydim keşke. Geç pompalıda da az ki mermi. Reis beni yanlış anlama. Ama ben o arabayla daha hızlı giderim. İn şimdi. Bak sana taksi bırakıyorum.
Get out of the car.
Git taksiyle iş yap. Yaylan.
You just played yourself, G.
Ya oğlum man.
Let's shoot the fair one, G.
Gel. Gel.
Be cool, G. Don't do nothing crazy.
Geri zekalı.
Out the way!
Pardon. Kusura bakma. Hanım bunu.
Bu biraz daha hızlı diye bunu aldım ya bilhassa. Tekerleği mi patladı lan? Abi yok, bir an tekerleği patladı zannettim. Öyle bir ses geldi ki. Diyecektim hayattaki şansım. Bu arada Roman bize mesaj atmış. Ona hemen okuyalım. Kuzen depoda buluşalım, tanışmanı istediğim biri var Roman. Tamam. Sen kurtuldun mu lan onların arasından? Şuradan. Hala şu an hiç polisle uğraşamam abi. Hadi. Hiç uğraşamam şu an polisle. Of. Ya şu oyunda gerçekten araç mekaniğini bir kısmını çok iyi oturtmuşlar. Bence hala araçların dönüş açısı çok kısa kalıyor ama bu arabanın hızlanırken ki verdiği o his falan güzel yani. Sanal da olsa iyi bir his. Bak mesela sağ tuşu köklüyorum ama çok dönmüyor yani. D tuşuna köklüyorum ama çok iyi dönmüyor. Şöyle ufaktan aradan aradan sıyrılalım, yalayalım arabaları. Öyle bir terim vardı sanki. Yaladı geçti falan. Reis bir sakin ol be. Ya bu araba da çok kayıyor be abi. Bunun üstü açılamıyor mu lan? Bence açılması lazım. Yanlıya yanlıya. Neyse buradan gireriz, sıkıntı yok. Zengin mahallesi ya, polisler cirit atar. Ağzını kırdım kapitalist düzeni. Tamam. Okey. Faust'una uğrayalım yanına. Uzimizin çok fazla mermisi de kalmamış ya. Aşkta galip yok.
I tell you, I want you to keep an eye on her.
Hey,
I'm out making money All day. How many times do I have to tell you? Keep an eye on the fucking girl. Господи, Господи, ну что, заждалась ответа? Или Богу твоему так же наплевать на тебя, как и всем остальным?
You're a terrible man!
You superstitious old crone, I'll see you in hell! Someday I'll crucify you!
Hayda, büyük bir aile dramına denk geldik.
Niko Bellic. Yes. Good name. Good name. Where's Dimitri?
He's busy. He said he had something to do.
Something. Something. Let me tell you something. Me and this guy, we were in the army together. We were in prison together. We are like brothers. Now it's always something.
Always something.
Always something, yes. You want a drink?
No, thank you.
Well, I do.
İş başındayken içmiyorum canım.
Yeah. Yeah.
Ne yapıyorsun lan?
You all right, Mr.
What?
Faustin?
No! I'm fucking angry.
I'm sorry to hear that.
Let me ask you something. You know her?
Yo.
No.
Good. Because if you did, I'd fucking kill you.
Oğlum hala bana güvenmiyor lan bu eleman.
Why? She's my daughter. Ungrateful bitch. I bring her here. I spoil her rotten. Raise her well. Look at this. Look. Look what I've given her!
Yeah, she's very lucky to have such a loving <laughs> father.
Aynen.
She is.
Ne seve canımı.
She's an out-of-control bitch. Because of you, you pathetic mess. But I don't accept my daughter turning into a whore. Niko, she's at Firefly Island. Go there. She's meeting up with that biker pimp boyfriend. Get him. Find Dimitri for me.
Okay.
Have him call me.
Sure.
Go!
All right.
Robot gibi. Evet. Kızını arayalım. Şurada yeni arabamızı çıkaralım abi. Ya şu Faust'un arabasına gitmeyeceğim ya. Dimitri'nin arabası daha güzel. Galiba Dimitri'nin yani, bu da tam emin değilim ama. Turismo. Turismo GTA 5'te de var mıydı ya? Vardı diye hatırlıyorum sanki. Abicim yani gelmi getirmişsin şu arabayı şuraya park etmişsin. Ayıp ama ya. Evet. Gidelim. Minik aşıkları bir ayıralım. Ananı avradını. Allah işte Allah. Sevenleri ayırmayacaksın abi. Ölümden döndük.
O Peugeot 407 ha. Bu arada bu oyuna mod kuracaktım da yer dedim boş ver şimdi. Sistem hazır yeni yeni video çekmeye başladık.
Am I property of the lost now?
Ha, if you were property, then all the brothers would get to share you. I want you all to myself.
Aynen aynen.
Get away from Mr. Faustin's daughter.
Fuck you! This ain't Russia, and we ain't communists.
Tell my father I can see whoever I like.
I'm gonna get the brothers, and we're gonna kick your fucking ass!
Okey. Okey. Arabam nerede ya? Hay nereye tüküreyim. Arabayla mı? Neyse ya, motor motor.
Don't hurt Jason! Don't hurt him, you stupid!
Jason'a zarar vermeyeceğim. Onun biraz kemiklerini kıracağım. O kadar. Oo, bu hiç dönmüyor be. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ha, yapabiliyormuşuz. Sol CTRL ve sol shift. Vallahi dönmüyor la. Motor daha kötüymüş.
Stay out of this, man!
Ananı avradını. Oğlum gel buraya, kaçma işte.
Hey, we're gonna beat your ass, and then I'm gonna go back and fuck that Russian broad Anna.
Hayır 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 hayır. Son anda kurtardım, yemin ediyorum. Of, fena fena can acımıştır. Lan bana bak. Ya imkanı <laughs> yok abi, çok zor lan motorun kontrolü. Bu Lost MC diye bir tane DLC'si vardı. Motorcuyu oynuyorduk. Onda da bu kadar zor acaba? Onu hiç oynamadım ya. Onu da bir ara bu seri bittikten sonra yorumlarınıza göre DLC'lerine bakabiliriz. Şimdi Liberty City DLC'si var. Bende. Ne oluyor?
Fucking douchebag thinks he can tell a member of the Lost who he can and can't fuck. Let's fuck him up!
Motorcuları hallederiz. Sıkıntı yok. Köklerini kazıyalım. Bu GTA 4'ün ana hikayesi bittikten sonra DLC'lere de başlıyor.
This place is really getting to me.
Aşkta galip yok. Tekrar başlat. Tekrar dene, tekrar. Ya çok zor abi, arabayla gideceğim ya.
Ya ama saçmalıyorsun şu an ya. Gerçekten şu an saçmaladın yani. Anasının nikahıymış. Ta oraya kadar tekrar mı gideceğiz? Yok abi, arabayla basar gideriz ya. Hiç motorla takibe girişmem. Araba candır. Bir de bu arabanın biraz kontrolü daha iyi diğerlerine göre. O motorcuysa biz de arabacıyız lan. Hayırdır ama. Arabacı. Tamam. Eleman. Şu ileride lan daha. Şurada. Okey. Abi bak bizim diğer araba dolu duruyor. Hemen şu ara sahneye atlayalım.
Am I
Kral şu arabana bin. Gel buraya. Hadi şimdi kaçabilirsen benden. Motorcunun işini bitiriyor değil mi bu? Bu koyduğumun arabası motoru nasıl bununla bu kadar hızlı olabilir ya?
You ain't gonna know what the fuck hit you, pal!
Oğlum ne taktın lan o motorun içine? He? Nitro falan mı sıkıştırdın oğlum ona?
We're gonna teach you a lesson for getting into other people's business.
Ha senin ben var ya. <clears throat> Güney bayrağı.
Me and the brothers are gonna fucking rape you, man!
Sıkıntı yok. Yeniden yetişiriz. Abi farın beni patlattık. Hop. Gel lan buraya. Seni şimdi yakalayamayacağım mı? Oğlum seni öldürmeyecektim. Bak gerçekten sırf benim bu kadar uğraştırdığın için. Gel buraya. Gel buraya. İstediğin ara caddeye kaç. İstediğin ara caddeye kaçabilirsin reis. Ananın. Ananın. O ne lan, motoru mu bırakmış o? Ha yok.
Brothers, we gotta teach this commie asshole what it means to be law.
Komünist göt mı? Şimdi bunu demeyecektin. O bardağı taşıyan son damla oldu. Aha ateş ediyor bir de köpeğe bak. Şu bir.
My mistake.
Bir kurşunla iki eşek. Abi işte buraya girmek.
You ain't getting out of this one. More?
Oğlum bir ölün lan.
It's just a wound. You want me to finish you off?
Nerede o eşek? Gel. Gel seninle oynayacağım.
I told you not to annoy me.
Ama oynayacaktım da. Senin motorunu çalayım da gör köpek. İt oldu. Oo, 600 dolara verdi lan. İyi para. Şu silahları topla reis. Topla topla topla.
I've killed the biker. I don't know how happy your daughter will be.
Allah rahmete kavuşum.
I don't care about her happiness. I care about discipline and loyalty. Thank you, Niko.
Eyvallah ciğerim. Ben şu itimin motorunu bir alabilir miyim ya? Çok merak ettim. Evet. Bu arada videomuza bakalım kaç dakika olmuş. Abi saçmalıyorsun. Kamera mı donmuş ya? Aa! Yok, kamerasız ya bundan sonra. Kaç dakika olmuş? Video 26 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bölüm sonu diyelim. 7. bölümün sonu. Faust'una çalışmaya devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki bölümde bizleri neler bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Bu arada kanala abone olup videoda like atmayı ihmal etmeyin abi. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.